Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere ücretsiz kazanabileceğiniz ödüllerden dünya rekoru kıran oyunculara kadar Brawl Stars'la alakalı birçok son dakika haberini göstereceğim. Bu tarzda videolarına devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki de videomuza başlamadan önce ilk olarak dükkanın en sağından içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığıma emin oluyorum her zaman olduğu gibi ve sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Yani bildiğiniz gibi oyunda şu an devam eden bir topluluk etkinliğimiz var ve ismi Random bs ve arkadaşlar 8. gün ödül olarak ben bu videoyu çektiğim sıralarda ödül daha henüz belli değil ancak siz bu videoyu izlediğiniz sıralarda ödül belli olacak ama yine geçenki arkadaşlar Poco'nun hiper şarj kostümünde söylediğim gibi yine %99,9 Finx abi buradaki diğer ödülden çok çok daha üstün bir ödül olduğu için ve bunu vermezlerse çünkü bu topluluk etkinliğinin en büyük iki olayından biriydi abi Finx'in kendisi. Birisi Finx karakteriydi, diğeri de Poco'nun hiper şarj kostümüydü. Yani en büyük iki olayından birini bizlere vermezlerse büyük olay çıkar yani. Topluluk çıldırır. O yüzden yani siz bu videoyu izlediğiniz dakikalarda Finx abi ücretsiz bir şekilde tüm oyunculara verilecek. Belki bir ihtimal abi bu etkinlik troll ya. Bir ihtimal dediğin gibi güç puanı da bizlere verebilirler ama işte dükkandaki güç puanına tıklayarak hani bu etkinlikte yaptılar ya bir iki kere arkadaşlar. Yine bize Finx karakterini de verebilirler. Yani eğer güç puanı verirlerse bilin ki ona dükkandan tıklayarak Finx karakterini alacağız. Eğer ki öyle yapmazlarsa direktmen Finx'i verirler arkadaşlar. Yani Finx her türlü ben vermeleri gerektiğini ve vereceklerini de düşünüyorum. Topluluk etkinliğinin en büyük iki olayından biri çünkü. Ve bildiğiniz üzere yine arkadaşlar 7. gün yani benim bu videoyu çektiğim gündeki ödülümüz ise arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi 6 tane Melek Star hediyesiydi. Hemen bunu da sizlerle beraber bir açalım. 6 tane Melek Star hediyesinin içerisinden ne çıkar bir görelim. Ben de Poco diyorum. Edgar'ın hiper şarj kostümü yok arkadaşlar. Çıkarsa gayet mutlu olurum. Yani Edgar'ın hiper şarj kostümünü şuradan bulursak gerçekten Dadun'dan yenmez ama bakalım belki de ver, yani çıkar bilmiyorum. 1000 mücevher çıktı bu arada, iyi ama tabii bizim istediğimiz çok farklı hocam. Bunu almayacağım. Yanlış tıkladım. Evet, yanlış tıkladık, çıktık. Bu da bir önceki günün arkadaşlar topluluk etkinliğinin ödülüydü. Spreyimizi de aldıktan sonra efendim burayla işimiz kalmadı. Olaylar bu şekilde dediğim gibi. Ve abi onun da sonrasında hemen şu Brawl Pass'te arkadaşlar beni bekleyen bazı ödüllerim var. Bunları da sizlere gösterip çok önemli iki olay daha göstereceğim abi bu video içerisinde sizlere. Ama ilk öncelikle bu Brawl Pass'indeki ödülleri sizlerle beraber hızlıca bir toplayalım. Çünkü hocam burada bir efsanemiz var. Ne veriyor? Hocam 500 kredi verdi ve Göktaş Şöhreti 2'ye çok yakınız artık. Göktaş Şöhreti 2'ye çok yakınız. Bakalım bu videoda olabilecek miyiz? Bu videoda çünkü bir dünya rekoru kıran oyuncuyu, yani dünyada ilk kez yeni şöhretimize yeni şöhrette ikinci seviyeye çıkan oyuncuyu göstereceğim. Belki onun şerefine biz de yeni bir şöhret atlarız. Bakalım belki de öyle bir şey olabilir yani. Savaşçı anahtarını da şu an alalım. Evet, biriktirilebiliyor zaten arkadaşlar. Alsak da sorun yok. Tamam, bu savaşçı anahtarını da aldık. 200 güç puanımı da aldım. 1000 altınımı da aldım. Buradan mega kutumu da açtım. Ne veriyorsun babacığım? Abicim hiçbir şey vermiyorsun ama beni gerçekten üzüyorsun da kredi verdi yine, iyi. Yavaş yavaş kredileri topluyoruz. Hani ben istemeden topluyorum bu arada. Kredileri normal toplamıyorum arkadaşlar. Onları zaten yeni karakterler geldikçe açmak için kullanıyorum da. Tabii mega kutunun falan içinden çıktıkça onlara yapabileceğim bir şey yok hocam. Şöyle geçelim. Suç lideri adı altında bir ünvanımız varmış.
Yani güzel ünvana benziyor. Güzel. Aa, Chaos Star hediyesi açtım. Süper Ender ama Süper Ender de vermezsin kral. Süper Ender nedir ya? Ağlayacağım şimdi. Bonus ödüllerimize bakalım. 30 kredi verdi. Güzel, Allah bereket versin. Bir tane daha açtım. Bir tane daha Chaos Star hediyesi verdi. Dön Ultra'ya hadi ya oğlum. Olmaz ki böyle ya. Buradan da destansı yandı. Ben buradan kostüm alabiliyorum değil mi hocam? Aynen kostüm alabiliyorum. Ama kostümü bu videoluk almayacağım. Sonra alırız arkadaşlar ya. Bakayım bir. Evet sonra alırız. Sonra alırız. Şu an bunu bıraktım. Tam burada da arkadaşlar bu Brawl Pass olayını da kapattım. Brawl Pass'te toplamış oldum. Güzel oldu hocam. Ve sıra abi dünya rekoru kıran bir hesabı sizlere göstermeyi. Bildiğiniz gibi en sonki Brawl Talk'la beraber, yani yeni güncellemeyle beraber oyunda yeni bir şöhret seviyemiz geldi. En son uzaylı şöhreti vardı ama bu oyuna yeni eklenen şöhretle beraber arkadaşlar artık en son ulaşabileceğimiz şöhret seviyesi Starr Kuvvetleri şöhreti oldu abi ve Starr Kuvvetleri şöhreti de diğer şöhretlerde olduğu gibi 3 basamağa ayrılıyor bildiğiniz gibi. Yani Starr Kuvvetleri şöhreti 1, 2 ve 3 olmak üzere ve dünyada ilk kez abi Koreli mi artık Japon mu bir oyuncu Starr Kuvvetleri şöhreti 2'ye kadar yükseldi. Hemen oyuncuyu sizlere göstereceğim. Dünyada ilk kez bu arada bunu yapan bir oyuncu oldu. Uzay yani en son şöhretin de ikinci sırasına yükseldi. Bir tık üstü 3 zaten. Starr Kuvvetleri şöhreti 2 olduğu için de Starr Kuvvetleri 2 sadece olanlara verilen profil simgesini de aldı. Burada gördüğünüz gibi 2026 adlı hesap. Ben bu hesabı da sizlere bir takdim etmek istiyorum abi. Hesabın en sevdiği karakteri gördüğünüz gibi Gigi'ymiş. Onun haricinde Starr Kuvvetleri 2 olduğu için ücretsiz verilen bu profil simgesini direktmen savaş kartına eklemiş. Onun haricinde profil kısmına da bunu eklemiş tabii ki de. En yüksek kupası 97.000'deymiş. Zaten gördüğünüz Starr Kuvvetleri şöhreti 2 olmuş. 30.000 3'ü 3'ü 7.000 zaferi. 59 hemen hemen 60.000 kayıt puanı var. Onun haricinde kendisi ya Japon ya da Koreli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Deneyim seviyelerine falan bakalım. 2019'da oluşturmuş hesabını. 278 deneyim seviyesi var. Daha önce 35 rütbesi yokmuş. Karakterlerin kupaları da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde 98'de 98 olarak gözüküyor. Lan bu oğlum bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Normalde niye gözüküyor bunun kupaları? Normalde arkadaşlar bildiğiniz gibi bu etkinliğin 7. gününden dolayı sadece suikastçı karakterler oyunda kalıyor. Diğerleri oyundan kaldırılmıştı bir günlüğüne. Yani siz bu videoyu izlediğiniz dakikalarda bu karakterlerin hepsi geri dönecek. Onun da bilgisini vereyim. Yani kaç tane karakteriniz varsa kupalarıyla birlikte aynı şekilde arkadaşlar aldığınız hiper şarj, aksesuar, yıldız güçleri hiper şarjlarla beraber, Buffy'lerle beraber olduğu gibi geri dönecekler. Etkinlikle alakalı böyle bir bilgi de var. Yani bildiğiniz gibi geçenlerde de sadece suikastçı karakterleri oyundan kaldırmışlardı. Şimdi de suikastçı olmayan tüm karakterleri oyundan kaldırdılar ve oyunda şu an 23 karakter var ama siz bu videoyu izlediğiniz dakikalarda tüm karakterler geri gelecek. Yani öğlen 11'den sonra paylaşırsam videoyu gelecekler. Onu sizlere söyleyeyim. Bugün izlediğiniz dakikalarda geri gelmiş olurlar hepsi tekrardan. Ama bu adamda niye hepsi gözüküyordu anlamadım. Neyse çok önemli değil. Yani adam arkadaşlar dünyada ilk kez dediğim gibi Starr Kuvvetleri şöhreti 2 olan oyuncu oldu. Bu bir dünya rekoru yani. Ve kendisinden başka, yani bu 2026 adlı hesaptan başka da arkadaşlar dünyada Starr Kuvvetleri şöhreti 2'ye ulaşan bir oyuncu daha yok. Dünyada tek ve ilk abi, böyle bir durum var. Sizlere de bu oyuncuyu göstermek istedim. İnanılmaz bir hesaba ve rekora sahip. Yani bilmiyorum şu an Kim hangi şöhrette yorumlara bir yazsın arkadaşlar ama bunun bu adamın geldiği şu anki şöhrete ulaşmak için bile muhtemelen yıllar ya ömrümüz yetmez hocam, öyle bir şöhret seviyesinde kendisi. Ya ben bile şu an daha Göktaş şöhreti 3'e ulaşmaya çalışıyorum. Sonra inşallah tabii <laughs> uzaylı şöhretine çıkarız. Ya bizim için bile Star Kuvvet, ya ben bile o kadar para yatırıyorum hesaba. Benim için bile Star Kuvvetleri şöhreti 2 olmak bir hayalden öte değil arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Ve ben bir başka son dakika haberini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Geçenlerde bu video, bu fotoğraf ve video, az sonra videosunu da göstereceğim. Bayağı Reddit'te, Twitter'da vesaire arkadaşlar bayağı Brawl Stars'la alakalı popüler oldu. Peki bu olay neydi ve neden popüler oldu sizlere onu anlatayım. Burada arkadaşlar bir oyuncunun, İngiliz bir oyuncunun sanırım. Hani İngilizce şeyler yazıyor en azından. İngilizce bir hesaba sahip. Yani İngiliz bir oyuncunun yaşadığı bir olayla alakalı Brawl Stars'ın ona elmas hediye etmesiyle sonuçlanan bir durum arkadaşlar. Ve Brawl Stars destekten bu oyuncuya şöyle bir mesaj gelmiş. 483 değerli elmas bağışı diyor. Yani 483 elmas bağışı diyor arkadaşlar ve yakın zamanda siz ve Supercell yasal bir anlaşmazlığı çözmek için bir uzlaşma anlaşması imzaladınız. Bu uzlaşma anlaşması uyarınca bu elmasları hesabınıza yatırıyoruz. Bu yatırım veya uzlaşma anlaşmasının diğer yönleriyle ilgili herhangi bir sorununuz varsa bu konuda avukatlarınızla iletişime geçmenizi öneririz diyor. Ve arkadaşlar bu mesajdan sonra da oyuncu, ya bunu paylaşan kişi şunu şöyle yazmış. Bunu başka yaşayan oldu mu yazmış ve bununla alakalı hani herhangi bir bilgisi yokmuş bu çocuğun. Yani böyle bir bağış yapılmış buna. Yani Brawl Stars destekten 483 elmas ücretsiz olarak yollanmış bu oyuncuya ama bu oyuncunun bu elmasla alakalı, bu kendisine gelen elmasla alakalı herhangi bir fikri yok ve Reddit'ten veya Twitter'dan sormuş arkadaşlar. Bölgenizde açılmış bir toplu dava olabilir mi? Supercell'e dava açtı ve sonra da unuttu gitti lol falan yazmış. Ya bu mesaj arkadaşlar şununla alakalı, bayağı bildiğiniz bir oyuncu Supercell'e bir dava açmış yani bir davayla alakalı ve bu davayı kazandığı için de oyun içinden elmas yollamışlar. Ya bana birazcık saçma geldi ama hani bir dava var ortada. Avrupa'da muhtemelen böyle bir şey oluyor. Bir dava açmış yani bir oyuncu Brawl Stars'a ve bu dava sonucunda kazandığı için Brawl Stars ona 483 elmas bağışı yapmış ama bunu paylaşan oyuncu diyor ki benim böyle bir dava açtığım falan yok. Bir anda kendime böyle bir elmas geldi. Bunu başka yaşayan oldu mu diyor ve bazı insanlar da bunun yorumlarında işte bölgenizde Brawl Stars'a açılmış, yani Supercell'e açılmış bir toplu dava olabilir mi diye sormuş, yani onunla alakalı olabileceğini söylemiş. Yani bir oyuncunun Brawl Stars'a bir dava açmasından dolayı ve bu davayı kazanmasından dolayı Brawl Stars yani Supercell'in kendisine 483 elmas hesabına yüklemesiyle alakalı, ücretsiz göndermesiyle alakalı bir olay ama çocuğun bundan haberi yok abi. Bu hesabına elmas gelen çocuğun bunu da Reddit'ten ve Twitter'dan sormuş, hani niye böyle bir şey geldi, başka yaşayan var mı diye. İnsanlar da fikirlerini yazmışlar. Belki bölgenizde bir dava açılmıştır, toplu bir dava, ondan dolayı gelmiştir falan gibi ama ilginç yani, ilk defa böyle bir şey yaşıyorum ben ve görüyorum yani. Hayatta bu kadar şanslı olsak yeter abi. Bizim bölgemizde de bir dava açılsın Supercell'e ve o bölgeye ait insanların IP'sine girip elmas yollasınlar, bize de gelsin, biz de kazanalım hocam. Gerçekten güzelmiş yani. Bu şekilde bedava elmas kazanması, çocuğun haberi bile yok ya bu davadan. Ama hesabına 483 elmas bağışı gelmiş, yani elmas hediyesi gelmiş daha doğrusu. Bu ilginç haberi de ilk defa gördüm. Bu ilginç haberi de sizlere paylaştıktan sonra ben burada videoyu noktalandıracağım arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşmek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.